Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyesinden yaza doğru daha iyi süreçler yaşayabiliriz dedi. Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan Bilim Kurulu üyesi açıklama yaptı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi gelin hep beraber videoya geçelim. Sağlık Bakanlığı Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, geldiğimiz aşamada kurallara biraz daha uyulursa hazır aşıda başlamışken yaza doğru elbette daha iyi süreçler yaşamamız mümkün. Ama yaz döneminde de dışarıda bulunduğumuz zaman da mesafeye uymamak, çok kalabalığa girmek, temiz hava olmayan yerlerde bulunmanın çok olumsuz sonuçlar yapacağını görmek mümkün dedi. Ve açıklamaları ise şöyle: Profesör Doktor İlhan, virüsün yaygınlığına bakıldığında Türkiye'nin genelinde de sirayet etmiş olabilir. Artık bildiğiniz gibi PCR testinden sonra mutant virüs araştırması yapılıyor. Virüsün bulaştırıcılığının fazla olduğunu düşündüğümüzde önlemler en az bir kat daha fazla dikkat etmemiz gerektiğinin altını çizdi. Maskenin çıkarıldığını gözlemliyoruz dedi. Ve Profesör Doktor İlhan dışarıda vatandaşların fiziksel mesafe ve maske takmaya dikkat etmediğini vurgulayarak hafta sonu kısıtlamaya uyacak şekilde, kısıtlamanın anlamını bozmayacak şekilde belki bir parça çıkıp temiz hava almak doğru olabilir dedi. Ama burada da maske, fiziksel mesafeye dikkat etmek gerekiyor dedi. Profesör Doktor Necmi İlhan, yaza doğru daha iyi süreçler yaşamamız mümkün. Profesör Doktor İlhan normalleşmenin ne zaman olabileceğine ilişkin aslında yazı nasıl geçireceğimiz toplumun alınan önlemler uyması ile çok ilişkili. Biliyorsunuz kış ayından beri süren kısıtlamalar söz konusu. Esnaflarımız gerçekten çok zorlanıyor. Vatandaşlarımız evlerde olmaktan sıkıldı. Maske takmaktan biraz daha kurallara uyulursa, maske de herkes takarsa yaza doğru daha iyi sonuçlar yaşayabiliriz dedi. Yaza doğru daha iyi süreçler de yaşamamız mümkün dedi Profesör Doktor Necmi İlhan. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.